Fadimeden Püf Noktalar Mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Su tatlısı tarifimle sizlerleyim. Oldukça hafif olan bu tatlıyı umarım sizler de denersiniz. Üstelik kahve fincanıyla değil, ölçülerde bardak ölçüleriyle. Detaylı tarif için videoma geçelim. 3 adet büyük boy yumurtanın üzerine 2 çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 milim. 1 adet limonun kabuklarını rendenin en küçük gözünde rendeliyorum. Yumurta büyük boy olmazsa 4 tane küçük boy yumurta da kullanabilirsiniz. Ve el mikseri yardımıyla karıştırıyorum. 1,5 çay bardağı yoğurdun sulu yerinden kullandım. Bardak ölçülerim, malzeme listem her zaman olduğu gibi, her videomda olduğu gibi açıklama bölümünde yer almakta. Oradan da kontrol edebilirsiniz. 2 çay kaşığı dolusu karbonatı ekledikten sonra üzerine çeyrek limonun suyunu sıkıyorum. Tatlımın hamuru için 3 tepeleme çay bardağı un kullandım. Böyle bardaklar dolu dolu tepeleme olacak şekilde kıvam olarak yeterli geldi. Arkadaşlar, su tatlısı tariflerinde genelde ölçüler Türk kahvesi fincanıyla verilmiş durumda. İçeriğini kendimce değiştirdim. Çay bardağına dönüştürdüm ölçüleri. Herkesin evinde Türk kahvesi fincanı bulunmakla beraber milim olarak Türk kahvesi fincanları da farklılık gösterebiliyor. Umarım bardak ölçüsü sizlerin de işinize yarayacaktır. Hamurun kıvamı tam böyle olmalı ki süngerimsi bir doku oluşsun. Fazla katı yaparsanız süngerimsi bir doku oluşmaz. Tereyağıyla yağlamış olduğum tepsinin içerisine hamuru döktüm. Kullanmış olduğum tepsi ölçüsü 30 santime 40 santim çapında. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayınız lütfen. Ücretsiz bir şekilde abone olarak kanalımın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi tam olarak siz değerli takipçilerim sayesinde olacak inşallah. Yorum yazmayı unutmayınız. Elimden geldiğince yorumlarınıza da dönüş sağlıyorum. Şimdiden desteği olan herkese çok teşekkür ediyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırının en alt rafında ilk 5 dakika pişirdim. Ardından 170 dereceye getirerek yarım saate pişme süresini tamamladım.
Tatlımın hamuru pişerken 3 su bardağı toz şekeri kalınca tabanlı tavamın içerisine alıyorum ve hiç kaşık kullanmadan arada tavayı silkeleyerek şekerin erimesini sağlıyorum. Toz şekerin çoğunluğu eridi. Artık tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum ki karamelimin her tarafı eşit bir şekilde renk alsın. Tatlının hamurunda yağ yok ama şeker karamelinin içerisine bir yemek kaşığı tereyağının lezzetine lezzet katacağını düşündüm. Gerçekten de öyle oldu. İyi ki de denedim. Bir yemek kaşığı tereyağı ile karamelimizi taçlandırıyoruz. Karamelin artık suyunu ekleyebiliriz. Oldukça güzel bir renk aldı. Karamelinizi hazırlarken dikkat ediniz. Aşırı yakarsanız şekerinizi karameliniz acı olur. Ve 3 su bardağı soğuk su ekliyorum. İlk başlarda şeker taşlanmış görünebilir. Bu gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Kaynamaya başladıkça şeker kendini salacak ve gördüğünüz gibi güzel bir sıvı haline dönüşecek. Şerbeti 6 dakika kaynattım ve çeyrek limonun suyunu sıktıktan sonra 1 dakikada limon suyuyla birlikte kaynatıyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Tatlımın kek hamuru pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra böyle 5 dakika gibi bir sürenin ardından 1 su bardağı suyu kekin üzerine gezdiriyorum. Zaten tatlımız da adını buradan alıyor. Suyu üzerine ekliyoruz. Pamuk gibi yumuşak bir dokusu oluyor. Ardından kekim ılındığında dilimlere ayırıyorum.
Dilimlemiş olduğum tatlı ılıktı. Tabii hazırlamış olduğum şeker karameli de ılık. Şeker karamelini tatlının üzerine gezdiriyorum. Görüyorsunuz hamuru o kadar güzel oldu ki anında çekiyor. Hiç saniye bile beklemeden bütün şerbeti çekmiş durumda. Tatlımı yarım saat dinlendirdikten sonra üzerini de toz antep fıstığıyla süslüyorum. İsteğe bağlı olarak dilerseniz yaz aylarında dondurmayla da servis edebilirsiniz. Şeker karamelli bir tatlı bu kadar mı hafif olur? Gerçekten de isminden de anlaşıldığı üzere su tatlısı su gibi hafif, süngerimsi dokusuyla bu güzelim lezzeti umarım sizler de en kısa sürede denersiniz ve sonucu da yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Geldik bir tarifin daha sonuna. Bugünlük de benden bu kadar. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.